Bugün 26 Ekim Salı, A1 Capital'den herkese günaydın. Bu sabahki işlemlerde Asya Pasifik bölgesinde endeksler kazanıma yöneldi. Kazanımlara Japonya borsası öncülük etti. Eurostoxx 50 ve S&P 500 alıcılı seyirdeler. Haftaya satıcılı başlayan BIST 100 endeksinde satışlar açılış sonrasında karşılandı ve endeks günü %0.88 oranında değer kazanım ile 1492.93 seviyesinden tamamladı. Son 7 ayın zirvesi olan 1485 seviyesinin üzerinde yaşayan kapanışı trendin devamı açısından olumlu buluyoruz. Teknik göstergelere baktığımızda göstergelerde pozitif görünüm devam ediyor. Güne alıcılı başlanmasını beklediğimiz endekste ilk direnç noktası olarak 1511 seviyesini takip edeceğiz. Mart ayında oluşan boşluğun üst seviyesi olan 1511'e kadar yaşanacak hareketler sonrasında gün içi satışlar görebiliriz. Endekste 1485 ise artık kısa vade açısında ilk önemli destek seviyesi olarak takip edeceğiz. Bugünün gündemine baktığımızda yurt içinde TÜİK 2020 yılına ilişkin araştırma geliştirme faaliyetlerini araştırma sonuçları, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Uluslararası Rezervler ve Döviz Likiditesi verileri yayımlanacak. Yurt dışında ise Avrupa'da beklenen önemli bir verinin olmadığı günde ABD'den konut piyasası verilerini izlenecek. Konut fiyat endeksi, S&P, Case-Shiller konut fiyatları ve yeni konut satışları verileri ABD emlak piyasalarındaki görünümünü için önemli olacak. ABD'de ayrıca Richmond Fed İmalat Endeksi, Conference Board Tüketici Güven Endeksi, Dallas Fed Texas Hizmet Sektörü Aktivite Endeksi ve API petrol stokları verileri bulunuyor. Almanya'da da 7 yıllık, İngiltere'de 5 yıllık, ABD'de 2 yıllık tahvil ihaleleri gerçekleştirilecek. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar.